Cümle söyleyelim.
Konuş tabii abi, ne demek?
Yani özellikle Peygamber Efendimizin helal kazanç kapısı olarak nitelendirdiği ticari bir açılışta hep beraberiz. Öncelikle kızlarımız Sema ve Emel Hanım'ın açmış oldukları bu açılış ve butik açılışına teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi değerli dostlar, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, tabii ki burada Yüce Peygamberimizin yine eşi Hatice anamız da bildiğiniz gibi bir ticaret insanıydı, bir ticaret kadınıydı. Ticaret helal kazanç kapısıdır. Bu butik açılışımızda bu genç kardeşleriniz, benim kızım, kızlarım, onlara başarılar dilerken hayırlı uğurlu olmasını, bol kazanç ve hayırlı kazanç Cenab-ı Allah nasip etmesini diliyor. Ben birkaç cümlede aramızda bulunan değerli kardeşim, 3. Bölge MHP Milletvekili adayı Halit Bey'in birkaç cümle söyleyip hayırlı uğurlu olsun dilekleriyle hep beraber bu açılışı gerçekleştireceğiz. Ben bir kez daha gelmenizden dolayı, katılımınızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de İsmail abinin gerçekten hem hemşerim olarak hem de gerçekten siyaseten de birçok farklı siyasi partilerde görev yapmamıza rağmen her zaman bir dostluk, bir kardeşlik duyguları içerisinde beraber olduk her platformda. Ben kadın girişimcilerin bu anlamda ticarethane sahibi olması, işletme sahibi olması, girişimci olması gerçekten takdirle karşılıyorum. Bizlerin de bu konuda destek vermesi gerektiğini, bu işletmeleri devam ettirmek ve bu işletmelerin hayat bulması için herkesin bu noktada destek olmasını arzu ediyorum. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah kolaylık versin, Allah bol kazançlar versin. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben
Ya kesemedim.
Tamam. Bak bu uğur getirir.
Niye kestin?